Ben dişi köpek sahibiyim. Alman kurdu dişi köpeğim var. Bir sabah kalktığımda bahçemde kendi dişi köpeğimin yanında erkek bir köpeğin dışarıdan girmiş olduğunu gördüm. Acaba benim köpeğimle bu köpek çiftleşmiş olabilirler mi? Dişi köpeğim hamile kalmış olabilir mi diye güzel, ilginç bir soru yöneltmiş seyircimiz. Şöyle ki dişi köpekler kızan dönemleri dışında anatomik yapıları dolayısıyla çiftleşmeleri imkansızdır. Yani hiçbir şart altında çiftleşemezler. Hadi çiftleşmiş, yani imkansız ama çiftleşse de zaten bir bundan bebek sahibi olması imkansız. Bu seyircimizin köpeğinin kızan döneminde olup olmadığını kontrol etmiş olması gerekiyor, kontrol etmesi gerekiyor. Eğer dişi köpek kızan dönemi içerisinde değilse kesinlikle bir hamilelik söz konusu olmaz.